Öyle belgesiz konuşanlardan değilim. İftirayı at kaçanlardan asla değilim. Net belli, mızrak çuvala sığmıyor. Evet sevgili dostlar, soruyorlar. İnönü döneminde hani ahır yapıldan, orada söylüyorum. Ahır yapılan, halk evi yapılan, saz evi, türkü evi yapılan ve satılan, kiraya verilen ve bunların içerisinde genel ev olan camilerden bahsettim. Nerede genel ev yapılmış? Hangisi yapılmış? Evet sevgili dostlar, birinci el kaynaktan söyleyeyim. Birinci el kaynak nedir o? Türkiye Büyük Millet Meclisi zabatları. bin dokuz yüz elli üçte Vakıflar Kanunu konuşuluyor mecliste. Ve Tokat mebusu Ahmet Gürkan Bey söz aldığında konuyu bu noktaya getirerek şöyle bir değerlendirmede bulunuyor. Bakın adam anlatıyor. Evkaf Umum Müdürlüğü'ne sordum. Halen evkafa ait cami ve mescit olmak üzere kaç yüz gayrimenkulünüz kiraya verilmiştir? Bakın kiraya verilenleri soruyor, satılanları değil, gidenleri değil. Halen kirada olan kaç yüz cami ve mescidiniz vardır diye yine birinci el kaynağı soruyor Evkaf Müdürlüğü'ne. Oradan gelen cevap beş yüz kırk üç cami ve mescit. Peki bunlar ne yapılıyor diye soruyor bu defa. Bu camilerde ne işler görülmektedir diye soruyor. Ve gelen cevabı aktarıyor. Diyor ki kimisinde Halk Partisi teşkilatı oturmakta ve burada aynı zamanda doğumlar, sazlar ve eğlenceler yapılmaktadır. Kimisinde balıkçılar yatıp kalkmaktadır. Neredeyse balık hali gibi kullanılmaktadır. Kimisinde dericilik ve debba işleri yapılmaktadır. Kimisinde söylemekten haya ediyorum, fuhuş yapılmaktadır diyor. Birinci elden mecliste konuşulan bir konu soruyor, cevabını alıyor ve mecliste aktarıyor. Ne demeleri lazım? Bana şimdi soruyorlar ya. Bana sordukları gibi. Nerede, hangi cami, kim, belge göster. Hadi buyurun bağırın bana sorduğunuz gibi. Orada da bağırmaları lazım. Sene bin dokuz yüz elli üç. Peki orada ne söylüyorlar? Ben size söyleyeyim. Vah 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 vah. Maddeye taalluk etmiyor. Sus. O maddeyi konuşmuyoruz. Buyurun. O maddeyi konuşmuyoruz. Sus, anlatma. Daha Dimitri'ye satılan, Yorgi'ye satılan camilerden, mescitlerden bahsetmiyorum. Bunlar ne yapıldı acaba?
Gidin o zamanların gazetelerini okuyun. Kimlere satılmış, nasıl satılmış? Okuyun, biraz yorulun. Ama ben birinci elden kaynağı gösterdim. Buyurun, bir milletvekili ve orada hangi cevap verildi kendisine? Siz de bana cevabı gösterin. Olmadığını gösterin. Adam ana kaynağına soruyor. Bir araştırmacı çıkar. Gider vakıflar o zaman bölge müdürlüğüne, genel müdürlüğüne. Beyefendi böyle böyle cevap vermişsiniz. Hangisi? Ya kardeşim hiç mi yani bilinmiyor? Biz böyle afaki konuşacağız. Hani artık İbrahim Hakkı Konyalı'nın kitaplarını falan vermiyorum. Vermiyorum. O camilerde neler oldu, neler yapıldı, bunların araştırmasını, gazete yazılarını da vermiyorum. Buyurun, işte burada. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Camii Sirkeci'de Sazevi diye yazıyor. Görüyor, resimlerine girin bakın. Tabii bunlar yorulmaz. Sadece Twitter'da altına yaz, hakaret et. Nerede bilmem ne, bir de hakaret. Niye hakaret ediyorsun beyefendi? Niye hakaret ediyorsun? Aç da bak, aç da gör. Evet sevgili dostlar, yani sanki biz vermiyoruz. Peki bu zihniyet, bu anlayış C H P'de hep devam etmedi mi? Hep devam etmedi mi? Biraz da bunlara bakalım. Evet, sene bin dokuz yüz altmış bir Çanakkale'ye gidiyorlar. Siz bir girin bakalım, Kadeş gemisi diye bir girin. Çanakkale'ye C H P'li gençlerin düzenlediği bir gezi. Ve o vapurda, o gemide neler yaşandı? Peki yirmi beş Mart bin dokuz yüz altmış iki, vereyim buyurun belgesini, Cumhuriyet Gazetesi. yirmi beş Mart bin dokuz yüz altmış iki tarihli Cumhuriyet Gazetesi. Alın okuyun. Gemide neler yaşandığını ben anlatamam size. Burada benim anlatmaya edebim el vermez. Ama onlar yaşamayı yaşadılar onu. Benim anlatmaya edebimin el vermediğini gemide yaşadılar. Nereye giderken? Çanakkale şehitlerini anmaya giderken. O Çanakkale şehitlerinin üzerinde de ne yaptıklarını yine aynı dönem basınından takip edin. Orayı nasıl bir içki meclisine çevirdiklerini, iki yüz elli bin şehit, onların üzerinden nasıl tepindiklerini, nasıl dans ettiklerini, bu zihniyet mi? Peki bitti mi bu zihniyet? Bu zihniyet Gezi olaylarında nerede gördük? Dolmabahçe Camii'nin içini ne hale çevirdiler? Daha dün zihniyet mi değişiyor? Öyle var mıymış, İnönü var mıymış diyen adam bunları yapıyor. Yine Beşiktaş Belediyesi'nin o Barbaros Hayrettin Paşa'nın olduğu mekanda düzenlediği bir konserde türbenin üzerinde tepinenlere ne diyeceğim?
Bakın biraz, girin, biraz inceleyin. Türbenin üzerinde tepinmek, altında bu milletin, Türk milletinin en büyük amirali, Akdeniz'i Türk Gölü yapan Barbaros Hayrettin Paşa'nın yattığını biliyorlar mıydı acaba? Sevgili dostlar, sanki zihniyet değişmiş. Sanki zihniyet başka bir hale gelmiş de inkar ediyor. Ya aynı zihniyettesin, ne bana soruyorsun? Hinoğlu hinlik yaparak böyle Şimşirgil böyle söylemiş diye basında bir yerde böyle hedef göstermek ne oluyor? Buyur, araştır biraz, gazetecisiniz, basınsınız, araştırın ve görün ilim alemine. Bari bilmiyorsanız edebinizle sorun. Hocam nedir bunun aslı, nedir bunun belgesi diye edebinle sor, her zaman size cevap vereyim. Cevabımız her zaman var, merak etmeyin. Sevgili dostlar, tarihimizi doğru öğrenelim. O ecdadın bizim alnımıza sürdüğü zerre kadar leke yok. Yahut da nasıl nasılsanız öyle görünün bazıları da. Öyle inkar etmeyin yaptıklarınızı. Bari pişmanlığınızı dile getirin, adam olun. Pişmanlığınızı söyleyin. Hepinize muhabbetlerimi sunuyorum sevgili dostlar.